Evet, her zaman dediğimiz gibi bir kez daha tekrar ediyoruz. Kayseri cezalandırılan bir şehir mi? Kayseri'de organize sanayiler üzerinden çarpıcı size bir örnek vermek istiyorum. Kayseri'mizde 4. organize sanayi şu anda hayata geçirilecek ve sanayicimiz koşuyor, parasını yatırıyor, arsa alıyor. Sonra da aldığı arsanın üzerine şartlı olduğu için 3 yıl içerisinde, örnek veriyorum, bir bina yapmak zorunda. Sonra 3 yıl sonra da içine makine parkuru alarak hayata geçirmek zorunda. Sonra da içine işçi istihdam ederek burada üretim yapmak durumunda. Tabii ki bunlar çok ciddi rakamlar istiyor ama sanayicimiz bu rakamların bir kısmında gidiyor, bankaya muhtaç oluyor. Yani bankayı kendine ortak ediyor. Hani diyorlar ya, Kayseri akıllıdır, işini bilir. Maalesef başka şehirlerde, başka ilçelerde işini bilenler çok ama Kayserili'miz elindeki paranın bir tamamını arsaya, binaya, makine parkuruna gömerken ve Kayseri Milletvekilimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Sayın Dursun Ataş Kayseri'ye otoban gelmeli diye defalarca ifade ederken işte şunun için söylüyor. Bugün Niğde'ye otoban geldi. Gelen bu otobanı vatandaşlar gelgeç güzergahı gibi düşünüyor ama öyle değil. Bugün Bor ilçesi 700 hektarlık bir alan organize sanayiye tahsis ediyor ve 700 hektarlık alan içerisinde %20'sini alıyor, 80'ini müteşebbise karşılıksız veriyor. Ve müteşebbis burada bina yapacaksa bunun da devlet teşviğini alıyor. Sonra içine makine parkurunda yine devlet teşviğini alıyor. Sonra çalıştıracağı işi 3-5 yıl devletin SSK'sız ve bir takım desteklerinden faydalanarak yapıyor. Ve Konyalı işini biliyor, Niğdeli işini biliyor dedirtiyor. Bizim Kayseri'deki sanayicimiz bunların hiçbirinden faydalanmıyor. Ben buradan organize sanayi başkanlarına, belediye başkanlarıma, Cumhur İttifakı'nın milletvekillerine seslenmek istiyorum. Kayseri'de sanayici sanayi işletmesini hayata geçirene kadar zaten boğulmuş oluyor. Bizim Kayseri'de bir an önce hızlı tren, bir an önce otobanın gelmesinin gerekliliğini de böyle ifade etmek istiyoruz. Kayseri bunları yapmaya gayret ederken Bor 700 hektarlık alanı doldurmuş, yeni bir 700 hektarlık alanı da hayata geçirmek için devlete müracaat ediyor. İçim sızlıyor. Kayserili sanayici buradan kopup bu teşvikler için Niğde'nin Bor ilçesine fabrika yapmaya gidiyor. Yani oradaki iş istihdamını sağlıyor. Kayseri'deki işsizliği de artırıyor. Bizim Kayserili olarak bu sanayicilerimizi burada karşılıksız da olsa arsa vererek muhafaza etmemiz lazım. Milletvekillerimiz devlet teşviği çıkartması lazım. Organize sanayi başkanlarımız Ankara'da, bakanlıklarda Kayseri'ye müteşebbis çekecek yatırımların altyapılarını yapmaları lazım.
Ben yıllarca ithalat yaptım ve dünyanın bir yerlerine gittiğimde şehrimi sanayi şehri diye ifade ediyorum ve Türkiye'nin tam ortasında middle of the in Turkey diyorum ve işini bilir diyemiyorum. Sanayiciyim dediğimde her şeyi cebimden yaptığımı anlatıyorum. Hiçbir devlet desteği olmadığından bahsediyorum. Ama bazı ilçelerimiz, bazı illerimiz belediye başkanlarıyla, milletvekilleriyle öyle bir devlet destekleri alıyorlar ki örneği de Bor. Şehrinizin sanayisini buradan kaybetmek üzeresiniz. Sahip çıkın sanayicinize. Sanayici bize destek versin. Dolayısıyla bu sanayici bu işi burada yaparsa işsiz kardeşlerim, İYİ Parti olarak biz sizlere hani nerede diyorsunuz ya proje, işte bu projeleri biz ifade ediyoruz. Hayata geçirmek de Cumhur İttifakı'nın işi. Onlar hayata geçirecekler. Biz en azından konuyu gündeme getiriyoruz.